Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte çakma oyunlar oynayacağız. Zamanınızı kaybetmeden geçelim diyorum. Aga bak, karşımda direkt Subwey Surf var. Oo. Ben bu oyunu bitiririm. Hızlandırma girsin be. Ananı. Crazy io. Ama ben şu karşımıza çakma Minecraft var. İsme bak, Pilav Plaza yazıyor. Aga son anda çıkacaktım var ya. Son anda yüklendi. Sonra geliyor amına. Geliyorum dur. Ana. Şimdi bak. Ben böyle Crazy io. Vay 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 oynanır. Silah seç diyor. AK. Baş koymuşum Türkiye'min yol. Ana. Kanka şimdi Brain Test 4. Bak bu ses çok güzel bir ses ama bunu kısmalıyım. Nerede bu ses? Şimdi diyor ki masadaki en büyük donata dokun. Masadaki en büyük bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu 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 bu. Tamam. Abi şöyle bir motosiklet oyunu buldum. Fena bir şey. Böyle bir şey var. Vay. Oo. Ne yaptım ben? Dur, mouse çektim. Ananı. Hayır, hayır. O da düşecek evet. Şimdi başka oyun var mı böyle tam güzel gibi gözükecek? Yok gibi. Ama burada bir parkour oyunu var. Ben çok severim parkour. Ya ben niye karıyım ya? Ben karı olmak istemiyorum. Karı niye? Ben tipimi değiştirmek istiyorum. Nasıl yapacağız bunu? Abi daha ilk yere geçemedim şu anda, biliyor musun? Nereye zıplayacağız? Şuraya zıplasam. Çıkıyorum baba. Sen ne yapıyorsun burada? Checkpoint'imi aldım. Tamam. Şimdi orada bir şey yok. Buradan. Şöyle. Oğlum zıplama niye sonra geliyor? O zaman biz Roblox'ta park. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, eğer böyle videoları çok beğendiyseniz bu videoya like atarak bize belirtebilirsiniz. Yani ben böyle oyunun Allah belasını versin diyorum, bak halen çıkamıyorum. Bu benim beceriksizliğim ya da başka bir şey. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.